Gelsin mi hemen ilk aşk haberi?
<laughs>
Gelsin.
Sizi mi kıracağız?
Yani anladın mı? <laughs>
Sizi mi kıracağız? İlk aşk haberi, günün ilk taze sıcak aşk haberi Hadise'den geldi.
Ha, ne oldu hadiseye?
Hadise bu kez gönlünü, yani hani daha önceki seçimlerini bildiğimiz Hadise bu sefer ters köşe mi yaptı deniyor ona. Ne deniyor?
Ters köşe diyelim.
Ters köşe diyelim.
Diyelim. Diyelim. Çok çünkü beklenmedik bir aşk.
Evet.
Beklenmedik bir isim.
Aynen. Şarkıcı Hadise yönetmen, dizilerde ve sinema filmlerinde yönetmenlik yapan Şenol Sönmez'in bir süredir, belki tanıyorsunuzdur, bir süredir aşk yaşadığına dair dedikodular vardı.
Tanımıyorum.
Evet, hepimizin kulağına gelmişti. Fakat her ikisi de önceki akşam Beyoğlu'nda Seda Bakan'ın da başrolünü oynadığı Gelin Takımı filminin ön gösteriminde yan yana geldiler. Biraz hafif böyle bir kaçma, hani birlikte görüntü vermeme sıkıntısı oluştu aralarında.
Aslında burada özellikle Şenol Sönmez o görüntüyü vermeme çabası içinde birazcık.
Ekrana da geliyor. Evet, doğru söylüyorsun.
Hadise çok rahat. Hadisede öyle bir yani gerginlik yok ama Şenol Sönmez fotoğraf çekilirken bile kalkıp o karenin içine girmemeye çalışıyor.
Bu bey mi gözlüklü olan?
Evet, evet.
Evet.
Şu bey.
Evet.
Yeni onun çevirdiği filmin yönetmeni mi acaba?
Bir önceki film, evet, oynadığı filmin yönetmeni.
Bir önceki.
E tabii yani normal değil mi?
Esas Oğlan'ın yönetmeni.
Şimdi durup dururken nasıl karşılaş?
Esas Oğlan'dı galiba.
Esas olan.
Ha?
Esas Olan diye bir dizide, bir dijital platforma dizide başrol ilk oyunculuk denemesini yaptı.
Ha. Evet işte oradan.
Onun da yönetmeni
Hı. Belki orada tanıştılar. Öncesinde belki de tanışıyorlar.
yüksek ihtimal.
Herhalde nasıl olabilir başka?
Yüksek ihtimal. Evet.
Yani çok kesişebilecek bir durum olmaz.
Evet.
Evet. Çünkü Hadise oyuncu değil. Oyuncu arkadaşları var ama oyuncu değil. Murat Boz'la da sarılırken yanında, ya bak DM'ye de birileri şöyle bir şey yazdı. Gecede Şenol Sönmez'e dikkat edin. Ben de hani evet imza attığı işleri biliyorum.
Ha.
Önemli işler işte Doktorlar, Huzur Sokağı gibi dizilere imza atmış ve birçok filme.
Evet, evet, evet.
Şenol Sönmez kim dedim önce bir anda.
Hı, ister istemez, ister istemez.
Kamera arkasını çok meşhur olmadığı sürece tanımıyoruz da. Sonra açtım baktım yönetmen olabilir mi falan derken bugün patladı.
Evet.
Nasıl patladı şu resimlerden mi?
İşte artık gazetelerde var bugün. Birlikte aşk yaşadıklarına dair.
Belli ki bütün işte gazetelere sana o kulağına
Yalanlama yok mu?
Şu an Nevra Hanım şu ana kadar yok.
şu anlık bir yalanlama yok.
Ben de sizin gibi bir düşündüm. <laughs> Yalanlama var mı diye bakıyorum. Evren Abdullahoğlu, Hürriyet'ten Sait Durmaz, çeşitli imzalarla çeşitli gazetelerde.
E normal değil mi eğer o da tekse yani evli falan değilse.
Evet.
Yaşı başı her şeye uygun.
Değil.
Yaşları uygun.
İki taraf da bekar.
E tamam o zaman.
Yönetmenimiz 44 yaşında, Hadise 38 yaşında.
Gayet güzel.
Evet.
İdeal.
Vallahi öyle şeyler söylüyor ki Nevra Hanım, tam biz yayına girmeden önce baktığımız bilgiler.
Güzel bir magazin şeyiniz var.
Çok seyrediyorum sizi. <laughs> Lafı nereden nereye getireceğinizi bile artık hissediyorum ya.
Peki o zaman buradan ben bir yere getireceğim lafı.
Getir bakayım.
Bakayım tahmin edecek misiniz?
Sen çok cinsin ama. Sen Müge'den daha cinsin.
Evet, evet.
Öyle mi?
Evet.
Benim çenemde, onun
Hmm.
Aa,
içinde.
Bak bak bak, çok fena.
<laughs>
Şimdi böyle çok sık ilişkiler değişiyor. Çok çabuk ilişkileri tüketiyoruz.
Pardon.
Yani Hadise ile bu konuya bence şöyle bir girelim. Çok çabuk bitiriyoruz her şeyi. Yaşanan şeyi nasıl yorumluyorsunuz? Sevgi mi, aşk mı? Bu kadar çabuk bitmesi sizce normal bir şey mi?
bu olay üzerinden mi?
Genel olarak söylüyorum ben şu an magazin camiasında, medya camiasında o çabuk biten ilişkiler niye çabuk bitiyor?
Yok, o ilk bir iletişim. Yok, o sadece bir hayranlık duymak, ilgi duymak. O aşka sonradan evrilmesi lazım. Öyle gördüm seni, bayıldım, ben sana aşık oldum olunmaz ki.
Ha.
Aşk sadece görsellikle, çekimle olan bir şey değil. Onun ruhuna, kalbine, davranışına, her şeyine hayranlık duyup aşık olmak. Öyle olmadığı zaman yürümüyor zaten. Aşk da bitiyor deniliyor ya. Aşkın süresi, bir de bunu çok seviyorum. Aşkın, birisi çıkıyor aşkın süresi 6 ay diyor. Birisi çıkıyor 1,5 senedir diyor. <laughs> Nasıl 1,5 sene?
Neye göre, kime göre?
Neyle ölçüyorsun yani?
Metro. <laughs>
Metre. O ilişkiler, gidişat, kendinden feragatların, sabırsız tabii.
Acaba sabırsızlar mı?
Bizim devrimizdeki, hiç sevmem tırnak içinde bizim devrimiz, bizim zamanımız demeyi ama daha sabırlı insanlardık. Annelerimiz öyleydi, babalarımız öyleydi, boşanmalar daha azdı. Ya düşünün yani, senin zamanında bile bir ailede boşanma olduğu zaman aa inanmıyorum, inanmıyorum olurdu.
Evet, tabii ki. Ben de artık öyle konuşuyorum. Aynen. Evet, evet.
Şimdi boşanıyorlar, sizde bile boşanıyorlar diyorsunuz, altyazı geçiyor, pıt bitti ikinci konu.
Hı hı.
Evet.
O kadar normal ve basit geliyor.
Aynen. Ya
Ya peki aşkın ömrünü uzatan şey ne? Yani onu sevgiye dönüştüren şey ne? Sizdeki yıllarca devam eden.
Kendinden feragat etmek, egoist davranmamak, karşındakini kendinden daha çok bile düşünmek zamanında, affedici olmak, mantıklı davranmak, yumuşak huylu olmak, isteklerine karşı çıkmamak ama o kadar da köle olmamak, özgürlüğünü ve kendi kişiliğini hiçbir zaman ezdirmemek.
Hı. Hı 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 hı.
Bence erkekler saygı duyar kişiliği olan kadına. Ben öyle düşünüyorum. O yüzden de kendi kişiliğini de o evin içinde hissettirmek. Hem geyşa olmak, hem idareci kadın olmak.
Hı.
Bunların hepsini de bir arada yapmak zor.
bir oyun işte, tiyatro
Evet, evet,
Onu
oyunu gibi.
evet.
yaparsan da o zaman yani kadın gocunmamalı, ona kahvesini vermek, geldiği zaman kapıyı açabilmek.
Hoş geldin deyip belki terliğini uzatabilmek bir erkeği mutlu eden şeyler bunlar.
Bu Şimdi
Ama ben harikayım, ben kraliçeyim, ben evin bilmem nesi diye yaptığın zaman adam da bir yerden sonra bunları istediği için
burada dengeyi aşıyorlar.
Şimdi
Evet, orada
ilişkiler gidiyor.
Hadise'nin bu ilişkisinde eğer kesinse zaten mutlu olsun da evliliğiyle ilgili bir şey ortaya atılmıştı. Evli olduğu dönem 4,5 ay evli kaldı. O zaman eşi demiş ki ne güzel Hadise'nin bana sabah kahvaltısı hazırlaması. Hadise ne demiş?
ne oldu?
Ben sahneye çıkan Hadiseyim, sen fazla alışma.
İşte bak başta ne güzel yapmış, aferin.
Size <laughs> aynen.
Ama sahneyi sabahın 9'unda çıkmıyor.
Aklıma gel. Evet.
Orada evinin kadını olacak. Eşofmanıyla belki servisini yapacak, at kuyruğu yapmış saçıyla.
Evet.
Erkek seni öyle karısı olarak görecek. Sonra wow bir döneceksin, sihirli değnek, sihirli annem. <laughs> Saçların, kirpiğin, dünya güzeli bir kadın olarak çıkacaksın. O meslek orada, o meslek orada. Çocuk doğurursa ortada da analık var.
Evet.
Hepsini nasıl dengelediniz?
Şimdi kadınla erkek yer değiştirdi Nevra Hanım. Yani kadınlar daha sert, daha böyle hayatlarına dokunulsun istemiyorlar, daha böyle benim dediğim olacak.
Evet. İşte bak. Evet.
Erkekler daha naif, <laughs> daha halden anlayıcı, daha bir mülayim böyle. Peki hayatım, tamam bebeğim, tamam canım. Bunu nasıl bakıyorsunuz? Bu değişimi nasıl yorumluyorsunuz?
Şimdi bizim devrimizde gelen çok çalışan kadın yoktu.
Hmm.
Kocasının eline bakan, kocasına hizmet eden, onun gelmesini bekleyen kadın imajı vardı. Ne zaman ki kadınlar okumaya, üniversite mezunu olup çalışmaya başladı, özgürlüğünü daha çok eline aldı ve eve para getirmeye başladı.
Hı hı. Evet, evet doğru.
Şimdi kimin elinde para varsa o kendini kuvvetli hisseder. Bu bir gerçek.
Hmm. Evet.
Dünyanın her yerinde bu böyle.
Evet.
Otomatikman sanki ev hakkında ve de aile içindeki tartışmalarda benim de söz hakkım var. Çünkü ben de ortaya parayı koyuyorum hissi ve güvenilirliği geliyor kadına.
Hmm.
O zaman biraz erkeğine kötü davranışlar içinde bulunabiliyor.
Siz bu dengeyi nasıl korumuştunuz?
Dengeyi.
İkiniz de kazanan.
Biz hiçbir zaman ne ben daha çok <laughs> kazandım demedim. Bizim ortada bir potamız vardı. Her kazanan ortaya atardık.
Orada duygu da devam etmiş. Orada yani sev.
Ama bir şey için ortak havuz vardı ve hiç kimse benim
Ortak havuz vardı. Şimdi hesaplar ayrı olsun isteniyor.
Evet, evet.
Hesaplar.
işte ne diyeyim yani.
Yani bu yabancılaştıran bir şey çiftleri birbirinden, değil mi?
Ya kadın çok daha da kazanmış olabilir, kazanıyor da olabilir. Bunu erkeğine hissettirmemesi lazım.
Aa, nasıl hissettirmeyecek?
Hisset işte iyi kadın, hoş kadın
<laughs> Evet, evet.
Peki sizce hesaplar ortak mı olmalı, ayrı mı olmalı?
hissettirmeyecek.
Bence birbirinden çok emin karı kocaların hani içlerinde kötü niyetle bir gün boşanırım aman aman diye bir fikri yoksa tabii ki ortak olmalı ya. Eve geliyor, ev için harcıyorsun. Ben Metin'den izin alırdım. Bir palto gördüm, çok beğendim. 2 senedir de almıyorum. Alalım mı derdim. Ben bir bakayım, kontrol edeyim derdi. Konuşurduk. Evet evet, bu ay şey değil, alabiliriz. Al tabii tabii derdi. Yani hesabı kontrol ederdi. Saçmalık mı? Gerekli mi? Çok mu istiyorsun? Aynı şey onun için de geçerli.
Nevra Hanım siz...
Anladın mı? Yani bunlar hep iyi niyete bakıyor.
Evet, evet. Siz bir röportajınızda işte o an onu sevdiğimi ve çok aşık olduğumu anladım diyorsunuz. Çünkü sizi bir oyunda Oyna Nevra bir daha gelmez eli. Onu bir anlatsanız her şeyi özetliyor.
İşte gördünüz ya Genco'yla benim ilk resmimi.
Genco Erkal'la, evet.
Durdurun Dünya İnecek var. Nişanlıyız, çok aşığız. Hani böyle artık o devirler var, bir devir vardır ya böyle ay telefon çaldı, ay onun sesi mi falan. <laughs> O halindesin.
Ha.
Ve müthiş bir rol teklif geldi bana. Ankara'da yalnız. Ankara Sanat Tiyatrosu'nda oynanacak Durdurun Dünya İnecek var. Benim yaşıtlarım, bana yakın olanlar o oyunu çok iyi hatırlar. Beni çünkü bir yere taşıyan bir oyundur o.
Evet bu.
Müzikal, evet. Bakar mısın? 5 tane ayrı kadın oynuyordum.
Of.
Ne zor.
Ve de şarkı söylüyordum.
Üstelik performans.
Müthiş. Ve de şive yapıyordum. Rus oynuyordum, Rus şivesi, Amerikalı Marilyn Monroe.
Of of.
Orada Amerikalı gibi konuşuyorum. Rus'un işte Malyenki Malçik diye şarkılar söylüyorum Rusça falan. Bu da Türk karısı.
Süper.
Çocuk doğuruyor, evlenmiş. Bir de Alman vardı. Ilse Mercedes. Altan Karındaş'tan Almanca nasıl konuşulur onu öğrenmiştim. Elimde teyple
Ay.
Disipline bakar mısınız sevgili
gitmişim.
Ya.
seyirciler ya? Yani ben şu an dinlerken az önce telefonu elime aldım, yorumlara baktım. Herkes mest olmuş size.
<laughs>
Ve sizin şu anki konuşmalarınızdan şunu çıkarıyorlar ve şunu çok merak ediyorlar. Nevra Hanım bugünün oyuncularını, bugünkü yani izlediği oyuncuları, genç oyuncuları ne olur ekrandan bize yorumlasın diyorlar bu arada.
Evet.
O haddime düşmez. Ben hiç hocalık yapmadım.
Nevra Hanım önce şu hikayeyi bir anlatır mısınız?
Ha işte ben o Durdurun Dünya teksti geldi. Nasıl biliyor musun? Yani benim böyle içim şey oldu çünkü hem müzikal hem 5 ayrı kadın tipi.
Hı.
Müthiş bir şey. Fakat Metin'den ayrılmak istemiyorum. Yok dedim, ben bu teklifi geri çevireceğim dedim. Metin döndü bana dedi ki bir oyuncuya böyle bir rol 40 yılda bir gelir dedi. Gidip oynayacaksın, ben her hafta sonu Ankara'ya seni görmeye gelirim dedi.
Canım ya.
Çünkü aradan yıllar geçtikten sonra dönüp bana dersin ki dedi, ya ben o piyesi bir türlü oynayamadım, içimde şuramda kaldı. Ne kadar güzel bir roldü dersin dedi. Bir aktris bunu yapmamalı, gidip oynayacaksın dedi ve beni zorla itti.
Ve hayatımın değişme noktası oldu çünkü o piyesi oynayınca adım duyuldu. Ankara Sanat tıklım tıkış. Genco'yla müthiş bir oyunculuk sergiledik. İşte ödüllere boğulduk falan filan, müthişti. Hayatımdaki dönüm noktasıdır. Haldun tamam beni tiyatroya aldı ama bak onlar da mesela o sırada beni akıl edip, çünkü bir sürü aktrise bu rol teklif edilmiş. Birinin işi varmış, biri yok demiş, biri şöyle demiş. Belki de birileri onun içindeki ışıltıyı görememiş.
Hmm.
Ben öyle diyorum.
Tabii.
Çünkü bazen okuyunca görürsün. Ben görürüm, sen göremezsin onu.
Doğru.
Bu rolü çok kendime uygun gördüm. Hala oradaki benim Rus kadınımı anlatırlar. Kırmızı çizmem vardı, kalpağım vardı diye. Bak yemin ediyorum sana, Ankara'da özellikle.